Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Sabun Hanı'nda yürüttüğü restorasyon çalışmasını titizlikle sürdürüyor. Hanın işletildiği dönemde çalışan ustaların anlatıları üzerinden yürütülen çalışmaları yerinde inceleyen Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, kurum çalışanlarının taşı toprağı yaşatmak için çabaladığını belirtti.
Bu tarihi dokuda geldiğimiz noktayı yerinde incelemek için geldik. Tabii artık zenginlik nedir deyince ne kadar altının, ne kadar petrolün var değil, ne kadar kültürel mirasın var diye sorulan bir dönemden geçiyoruz. Bu konuda çok zenginiz elhamdülillah. Tarihin en eski medeniyetinde, en eski coğrafyasındayız. Ve yaşanabilir şehirler içerisinde dünyada sayılı bölgedeyiz. Hanlar ve hamamlar şehriyiz aynı şekilde. Şimdi restorasyonumuz yapılıyor. Burası neresi? Burası sabun ve pekmez hanı. Ee, yaklaşık bir yıl önce arkadaşlar bana burayı gösterdiği zaman hemen sahibini aradık. Ee, hemen bir araya geldik. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Burada muhteşem bir tarihi doku var. Bu gördüğünüz kısımlarda hem zeytin ve zeytinyağı üretiliyor, hem pekmez üretiliyor. Ee, üretmek için de bütün sistem kurulmuş durumda. Ee, zeytin nasıl ezilecek, değirmenler nasıl çekilecek, e, sızma nasıl yapılacak, nerede bekletilecek. Bunların hepsinde büyük bir hikaye var. Ee, büyük bir e, aslında endüstri var, dönemin sanayisi var. Buranın her taşında, her toprağında büyük bir hikaye var. Büyük bir efsane var, büyük bir yaşanmışlık var. Ee, bunu geleceğe taşımak da bizim görevimiz. Onun için burada emeği geçen bütün arkadaşlarıma, genel sekreterimize, başkan yardımcılarımıza, bütün çalışanlara, burada çaycısından temizlikçisine, bütün işçilerimize çok teşekkür ediyorum. Birlikte başaracağız.
Destek oldular bize sağ olsunlar.
Sağ olun, sağ olun. Çok güzel olacak burası.
Ellerinize sağlık. Çok güzel. İnşallah.
Han da bitince hanı da çalıştıracağım.